Enerji ve Frekans kanalına hoş geldiniz. Burada meditasyonlar, olumlamalar ve frekans çalışmalarıyla zihninizi arındırmanıza, enerjinizi yükseltmenize ve hayatınıza olumlu değişimler katmanıza rehberlik ediyoruz. Bilinçaltınızın dönüşmesi için tekrar çok önemlidir. En iyi etkiyi almak için bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca düzenli olarak dinlemenizi öneriyoruz. Şimdi derin bir nefes alın, rahatlayın ve dönüşümünüzü başlatın. Hayatımdaki finansal bolluk her geçen gün artıyor. Para enerjisini tamamen kabul ediyorum. Bolluk bilinciyle hareket ediyorum. Her yatırımım bana katlanarak geri dönüyor. Evrenin zenginlik enerjisine tamamen açığım. Parayı seviyorum ve onunla iyi bir ilişkim var. Hayatımda her şey bana bolluk ve bereket getiriyor. Her gün yeni kazanç yolları keşfediyorum. Finansal olarak güçlüyüm ve kendime güveniyorum. Evren, maddi dileklerimi gerçekleştirmek için çalışıyor. Her zaman bana en uygun fırsatları çekiyorum. Hayatımda parayı kolaylıkla yönetiyorum. Her zaman kazanan bir zihniyete sahibim. Maddi refah içinde yaşamak benim için çok doğal. Kendi değerimi biliyor ve ona göre kazanıyorum. Finansal bolluk ve özgürlük bana akıyor. Zenginliğe layığım ve onu hayatıma çekiyorum. Maddi hedeflerime hızla ulaşıyorum. Bolluk enerjisiyle doluyum ve bu enerjiyi yaymaktayım. Para bana en beklenmedik ve güzel şekillerde geliyor. Her yatırımım büyük kazançlarla sonuçlanıyor. Evrenin sınırsız bolluğuna güveniyorum. Gün geçtikçe finansal özgürlüğüm artıyor.
Para kazanmak benim için kolay ve eğlenceli. Her zaman maddi olarak destekleniyorum. Her an daha fazla bolluk bana akıyor. Her geçen gün daha fazla para kazanıyorum. Bolluk içinde yaşamak benim için kolay ve doğaldır. Maddi refahım her geçen gün artıyor. Evrenin bolluk enerjisi bana akıyor. Bolluk ve bereket içinde yaşamak için yaratıldım. Geleceğim finansal açıdan parlak ve güçlü. Kendi finansal başarımdan sorumluyum ve bunu seviyorum. Zengin olmak benim doğuştan hakkım. Her geçen gün daha fazla zenginleşiyorum. Etrafımdaki bolluk enerjisini hissediyorum. Tüm finansal hedeflerimi başarıyla tamamlıyorum. Bolluk enerjisi bana en güzel yollarla akıyor. Girişimlerim büyük başarılarla sonuçlanıyor. Finansal olarak daima destekleniyorum. Her gün yeni fırsatlarla karşılaşıyorum. Para bana özgürlük ve mutluluk getiriyor. Hayatımda maddi bolluk sürekli artıyor. Kazançlarımı artırmak için gereken tüm bilgiye sahibim. Zenginliği hak ediyorum ve onu hayatıma çekiyorum. Para kazanmam her geçen gün daha da kolaylaşıyor. Zenginlik enerjisine tamamen açığım. Maddi olarak güvende ve huzurluyum. Evren bana sürekli finansal destek sağlıyor. Bolluk içinde yaşamaktan keyif alıyorum. Güçlü ve bağımsız bir finansal geleceğe sahibim.
Her zaman doğru zamanda doğru fırsatları yakalıyorum. Paranın benim için çalışmasına izin veriyorum. Evren benim finansal başarıma yardım ediyor. Zengin olmayı ve finansal özgürlüğü seviyorum. Kendi değerimi biliyorum ve ona göre kazanıyorum. Bolluğa ulaşmam için tüm kapılar açılıyor. Finansal refahım her geçen gün büyüyor. Para benim doğal titreşimime uyumlanıyor. Her gün bolluk enerjisini yayarak daha fazlasını çekiyorum. Bolluk içindeyim ve her şey bana yeter. Her an maddi olarak daha da güçleniyorum. Kazancım sürekli büyüyor ve çoğalıyor. Bolluk içinde yaşamayı seçiyorum. Zenginlik bana kolayca ve sürekli akıyor. Para kazanma yolları benim için sınırsız. Kendi hayatımın finansal lideriyim. Paranın hayatıma akmasına izin veriyorum. Maddi hedeflerime ulaşmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim. Her zaman zenginlik ve bolluk içinde olmayı seçiyorum. Her geçen gün daha fazla bolluk bana akıyor. Bolluk bilincindeyim ve her şey bana yetiyor. Maddi olarak tam anlamıyla özgürüm. Para kazanmak benim için doğal bir süreçtir. Zenginlik enerjisini içimde hissediyorum. Para bana kolaylıkla ve zahmetsizce akıyor.
Maddi refah benim doğal hakkım. Bolluk her zaman yanımda. Finansal özgürlüğüm giderek güçleniyor. Her gün yeni kazanç fırsatları ile karşılaşıyorum. Hayatımdaki bolluğu fark ediyor ve şükran duyuyorum. Parayı özgürce kazanıyor ve harcıyorum. Finansal olarak güçlü ve bağımsızım. Para benim için sınırsız bir kaynaktır. Zengin olmak benim için tamamen doğal bir süreçtir. Bolluğa giden tüm yollar önümde açılıyor. Kendi değerimi biliyor ve ona göre kazanıyorum. Para kazanmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim. Her geçen gün daha fazla finansal bolluğa ulaşıyorum. Zenginliği seviyorum ve onu hayatıma çekiyorum. Paranın hayatıma kolayca akmasına izin veriyorum. Her zaman doğru finansal kararları alıyorum. Hayatımda para ve bolluk sürekli artıyor. Para beni seviyor ve bana akıyor. Bolluk enerjisiyle doluyum ve onu yaymaktayım. Maddi başarılarım hızla artıyor. Zengin olmayı hak ediyorum. Her gün yeni gelir kaynakları yaratıyorum. Finansal olarak sınırsızım. Maddi hedeflerime hızla ulaşıyorum. Para benim için özgürlüğün anahtarıdır. Bolluk içinde yaşamak için yaratıldım. Parayı seviyorum ve ona minnettarım. Her zaman ihtiyacım olandan fazlasına sahibim.
Her geçen gün daha fazla finansal fırsat çekiyorum. Bolluk ve bereket frekansındayım. Para bana kolaylıkla ve sürekli akıyor. Zenginliği hak ediyorum ve ona layığım. Maddi özgürlüğüm her geçen gün artıyor. Evrenin sonsuz bolluğu bana akıyor. Parayı seviyorum ve para da beni seviyor. Maddi kazancım katlanarak büyüyor. Her gün zenginleşiyorum. Zenginlik benim doğal halim. Finansal fırsatlar her yerden bana geliyor. Bolluk içinde yaşamak benim doğuştan hakkım. Hayatımda her şey tam zamanında bana geliyor. Girişimlerim büyük başarılarla sonuçlanıyor. Para ile sağlıklı ve güçlü bir ilişkim var. Her gün daha fazla bolluk çekiyorum. Zenginlik enerjisini yayarak daha fazlasını çekiyorum. Evren benim maddi dileklerimi gerçekleştiriyor. Bolluk içindeyim ve her şey bana yetiyor. Maddi özgürlüğüm her geçen gün artıyor. Tüm kazanç yolları bana açılıyor. Günlük hayatımda parayı çekmek çok kolay. Her gün daha fazla gelir elde ediyorum. Zenginliğin kapıları bana ardına kadar açık. Para bana en beklenmedik yollarla geliyor. Yaptığım her iş bana bolluk ve bereket getiriyor. Bolluk benim doğal yaşam tarzım. Kendi değerimi biliyorum ve bolluğu hak ediyorum.
Parayı seviyorum ve ona minnettarım. Hayatıma giren para sürekli çoğalıyor. Zenginlik benim titreşimime uyumlanıyor. Hayallerim maddi olarak gerçeğe dönüşüyor. Para kazanmak benim için kolay ve eğlenceli. Her zaman ihtiyacım olan maddi güce sahibim. Finansal olarak tamamen özgürüm. Her adımım beni daha fazla bolluğa götürüyor. Evren bana sürekli yeni kazanç yolları açıyor. Her zaman doğru zamanda doğru fırsatları yakalıyorum. Bütün finansal hedeflerime kolaylıkla ulaşıyorum. Her şey benim en yüksek hayrım için gelişiyor. İlham verici ve kazançlı fırsatlar her an bana geliyor. Gün geçtikçe daha çok kazanıyorum ve büyüyorum. Her gün yeni finansal mucizeler yaşıyorum. Hayatımda bolluk ve bereket doğal olarak akıyor. Maddi olarak rahat ve huzurluyum. Finansal bolluk benim gerçeğimdir. Para kazanmanın keyfini çıkarıyorum. Kazancım sürekli artıyor ve çoğalıyor. Evrenden gelen bolluğa tamamen açığım. Parayı çekmek benim için doğal ve kolay. Zengin olmak benim doğuştan hakkım. Tüm borçlarım kolaylıkla kapanıyor. Her zaman daha fazla bolluk için alan açıyorum. Maddi olarak tamamen güven içindeyim. Etrafımdaki insanlar bana finansal fırsatlar sunuyor. Maddi refah içinde yaşamaktan keyif alıyorum.
Her geçen gün zenginliğe daha fazla uyumlanıyorum. Hayatımın her alanında bolluk hissediyorum. Bolluk ve bereket bana kolaylıkla akıyor. Evren, finansal hedeflerime ulaşmam için beni destekliyor. Şimdi ve her zaman bolluk enerjisini yaymaktayım. Zenginlik ve refah benim doğuştan hakkım. Hayatımdaki finansal bolluk her geçen gün artıyor. Para enerjisini tamamen kabul ediyorum. Bolluk bilinciyle hareket ediyorum. Her yatırımım bana katlanarak geri dönüyor. Evrenin zenginlik enerjisine tamamen açığım. Parayı seviyorum ve onunla iyi bir ilişkim var. Hayatımda her şey bana bolluk ve bereket getiriyor. Her gün yeni kazanç yolları keşfediyorum. Finansal olarak güçlüyüm ve kendime güveniyorum. Evren, maddi dileklerimi gerçekleştirmek için çalışıyor. Her zaman bana en uygun fırsatları çekiyorum. Hayatımda parayı kolaylıkla yönetiyorum. Her zaman kazanan bir zihniyete sahibim. Maddi refah içinde yaşamak benim için çok doğal. Kendi değerimi biliyor ve ona göre kazanıyorum. Finansal bolluk ve özgürlük bana akıyor. Zenginliğe layığım ve onu hayatıma çekiyorum. Maddi hedeflerime hızla ulaşıyorum. Bolluk enerjisiyle doluyum ve bu enerjiyi yaymaktayım.
Para bana en beklenmedik ve güzel şekillerde geliyor. Her yatırımım büyük kazançlarla sonuçlanıyor. Evrenin sınırsız bolluğuna güveniyorum. Gün geçtikçe finansal özgürlüğüm artıyor. Para kazanmak benim için kolay ve eğlenceli. Her zaman maddi olarak destekleniyorum. Her an daha fazla bolluk bana akıyor. Her geçen gün daha fazla para kazanıyorum. Bolluk içinde yaşamak benim için kolay ve doğaldır. Maddi refahım her geçen gün artıyor. Evrenin bolluk enerjisi bana akıyor. Bolluk ve bereket içinde yaşamak için yaratıldım. Geleceğim finansal açıdan parlak ve güçlü. Kendi finansal başarımdan sorumluyum ve bunu seviyorum. Zengin olmak benim doğuştan hakkım. Her geçen gün daha fazla zenginleşiyorum. Etrafımdaki bolluk enerjisini hissediyorum. Tüm finansal hedeflerimi başarıyla tamamlıyorum. Bolluk enerjisi bana en güzel yollarla akıyor. Girişimlerim büyük başarılarla sonuçlanıyor. Finansal olarak daima destekleniyorum. Her gün yeni fırsatlarla karşılaşıyorum. Bilinçaltımız tekrarlarla şekillenir ve dönüşüm sabırla gerçekleşir. Bu çalışmayı düzenli olarak dinleyerek bilinçaltınızı yeniden programlayabilir ve enerjinizi yükseltebilirsiniz. Eğer videomuz size iyi geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşarak enerjimizi birlikte daha da yükseltebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.